Merhaba canlarım dostlar, Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Survival Games'te e, oynayacağız. <clears throat> Daha çok böyle video görmek like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten e, başlıktan gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, zaten konuyu başlıktan görüyorsunuz şu an. Konu ismimi değiştirdim arkadaşlar. Böyle adım saçma saçma şeyler olmuştu. Ben de değiştirdim. Artık düzene soktum arkadaşlar ismimi. E, hastayım. Gördüğünüz gibi zaten hastayım. Yani e, inşallah böyle oyunu kazanabilirim. Hastayım gerçekten. E, üzgünüm, o yüzden çok video çekemiyorum. E, İnşallah bu videoyu da alırız ve devam ederiz yolumuza arkadaşlar. E, Pek'ten oynuyorum. Pek'in adı Plastik. E, plastik İngilizcesi, ben öyle okuyorum. Plastik diye bir şey. Evet, şimdi başlayıp hemen geri geliyorum. Abi bu nasıl bir işsizliktir ya. Abi adam ikide bir altını kazıyor. Ben orayı çekemedim. Adam durdu bir anda. Bakın ikide bir altını kazıyor. Noob kesin. Abi bu, bu Steve'i nasıl değiştiriyorlar ben anlamıyorum. Yoksa benim şeyim bu. Yeni bir güncelleme bir. Yani hiçbir fikrim yok. Ee, şimdi zaten oyun başlayacak. Şimdi aynen başlayacak. Ee, hadi bakalım, inşallah kazanırız. <clears throat> Evet, başlıyor zaten. P V P zaten uzun zamandır yapmadığım bir şey. Ee, uzun zamandır yapmıyorum arkadaşlar P V P. Bakın unutmuşum yani, zor alıyorum şeyleri. Hemen şöyle alalım, şunu da almışlar abi. Tek bir donumuz var yani, tek bir donla <clears throat> oyunu kazanmaya çalışacağız ama bence e, şeyimizin olması çok avantajlı bir konu. E, hemen şuradaki e, şeyi alacağım. Sonra şuradaki ne ilerleyeceğim. Yüzerek gideceğiz oraya. Çok tatlı bir pek bence arkadaşlar. Seviyorum ben bu peki. Şimdi elmasımız da çıktı. Ben şuradan hemen şunu da alayım. Türkçe. Gördüğünüz gibi şu an Türkçe oynuyorum. <clears throat> İnşallah da oyunu kazanırız ve buradan mutlu bir şekilde ayrılırız. Ee, herkes yoluna gider inşallah. Böyle daha çok böyle şey videoları çekmeye başladım zaten gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şuraya şunu alalım. Setimizi giyelim. Ve yolumuza devam edelim. Hemen şurada bir envanter düzeni gibi bir şey yapacağız. Şunu şuraya, şunu şuraya, gerisini at abi. Atmayacağım tabii, şöyle. Şöyle abi lag oldu. Bir dakika, yemek yemekleri şuraya koyacağım.
Şuraya şunu, şuraya şunu. Tamam abi böyle geçsin. Yeter. Şuradaki adam gelişmemişse gidiyoruz. Bence de çok iyi değilim. Zırh çıkarsa çok güzel olacak. Şu, hmm, şu ana kadar dört tane sandık alabildim sadece. Tabi zaten P V P unutmuş gibi bir şeyim. Şu an çok... Abi adam demir set çıkmasın lütfen ya. Leather set çıksın direkt alırım zaten ya. P V P'si kötüyse bir de. Abi ya. Abi adama acıdım lan. Bu şey armutluk yapan adam lan. Tamam abi tamam <laughs> kestik. Şimdi hemen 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 şöyle kaskımızı da taktık. Tamam abi hemen ben bir ortaya gideyim. Hemen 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 hemen. Demir kılıç yapacağım değil mi? Bakayım aynen elmas çıkmamış şey. Şerefsizden. Elmas çıksa ne olur ki yani? Bir kez elmas çıkartsan ne olur ki? Şöyle bakalım hemen bir demir kılıcımızı yapalım. Ee, e, e, demir kılıç gitti. Aynen. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı. Ha, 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 ha. Yemedim keki, yemedim keki, yemedim keki, yemedim keki. Niye yemiyorum? Yedim, yedim. Gel buraya gel, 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 gel. Sen hayırdır, sen hayırdır. Sen hayırdır. Arkalamak sana ne? Sen adamları arkalarsın zaten sadece değil mi? Ha gelsene, gelsene, gel. Aynen, aynen. Team, team, team. Heh, böyle tek yersin işte. İşte böyle tek adamları arkalayanlara sinir kapıyorum ya. Geliyorlar direkt arkalıyor. Kaçıyorlar sonra. Sinir, sinirlerim atıyor neredeyse ya. Aynen sen de gel sonunda Allah'ını seviyorsan. Evet orada da bir leather setimiz var. <clears throat> Gel bence abi. Bence gelmelisin şu an. Bence gelse kazanırdı. Çünkü benim yemem yememiştim. Şimdi arkalanları da kesiyoruz zaten. Şu an çok iyiyiz bence. Şu adamı da keselim. Belki şu adam sonuncu adamdır. Bence sonuncu adam o Golden Set. Ne yapıyorsun abi sen buradan? Gerçekten ne yapıyorsun? İşsiz. İşsiz bana şeyle vuruyor. İşsiz. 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 Yüzde... Ah, abi nasıl vurdun sen bana? Ha, ha? Abi son adam değilmiş. Ne oluyor? Tamam. Son bir adam daha var. Üç kişi daha varmış. Bu gerçekten mi abi ya? Tek kişi kalsa ne olur ki yani? Şimdi gel sen de. Abi adam demir set ya.
Abi ya. Zaten öyle yaparsınız hemen. Team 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 yaparsınız değil mi? Ha, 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 ha. Böyle arkalarlar adamı, arkalarlar adamı, arkalarlar adamı, arkalarlar adamı, arkalarlar. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoşum. Bak şu an bana saldırması var ya, onun için hayvan gibi avantaj olurdu. Söyleyeyim ben size yani. Ve laga bak. Lag bu ne abi ya? Böyle lag olmaz ya. Bu ne abi ya? Çüş, adam uçuyor ya. Laga bak. Hay hay ebesin. Hay ağzına edeyim. Hay ağzına edeyim. Laga bak ya. Laga bak ya. Laga. Adama bile vuramıyorum. Şerefsizim ki adama vuramıyorum ya. Uf, geberdi galiba ya. Geberdi abi ya. Kesin gör, gördüğünüz gibi. Vallahi şu an öldüysem vallahi benden değil yani. Ben adamı kestim yani. Evet kesmişim. Bu kadar kolay abi ya. Bu ne abi ya? İki saatten beri şey yapıyorum. Kesmedin ya ya. Vallahi billahi demir set adamı kestik ya. Ve ben demir set değilken. Ben de demir set olsaydım kesin keserdim zaten. Keşke öyle olsaydı. Kesseydik adamı. Gitseydik yolumuza. Abi şu göğüslüğü almak istiyorum. Allah'ını seviyorsan ver bak. Allah'ını seviyorsan. Allah'ını. Allah'ını seviyorsan ver. Allah'ını seviyorsan ver. Allah'ını seviyorsan lütfen bak. Lütfen bak, şu an envanterimde boş yüz sürü yer var. Bir sürü yer var. Vereceğim bugün kardeş. Allah'a şükür yani. Allah'a şükür verdi. Setim gitti lan. Yok artık, setim gitti. Şimdi hemen ortaya gidelim de şu chest'e bir bakalım abi. Üstümdeki leş eşyaları direkt bırakacağım zaten. Bunlar ne abi ya? Bence çok güzel bir P V P peki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten şeye çok benziyor. İsmet R G'nin pekine çok benziyor. Şey e, önceki pekine tabii. Şimdiki pekine bilmiyorum. Belki şimdiki pekini hiç incelemedim ama önceki pekine birazcık da olsa benziyor yani. Ee, e, bu peki yarısını ben düzenledim aslında. Ee, düzen yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kesin biliyorsunuzdur zaten. <coughs> Hastayım gördüğünüz gibi. Şu an teke tek kaldık adamla. Adam ortaya gelse çok güzel olacak. Bence o Türktür. Ee, ortaya P V P. Ana! Benim registerler, registerliğim gitmiş. Allah Allah. Ben bir de V I P'tim ha, söyleyeyim. V I P olmuştum ama gitmiş yani. Şeyliğim gitmiş. Bilmiyorum yani. Vallahi arkalanırsam hiç şaşırmayacağım ben, söyleyeyim size. Yani şu an hiç şaşıracak halde değilim. Vay. Vay. Vay, adam orada. Adam orada, sıçtık. Bakayım lag mı olmuş? Aynen lag olmuş. Bir dakika, pasta. Pasta. What the fuck. Gelsene lan. Şerefsiz. Hiç ya gelmiyor. Hadi ya kılıç yapacağım. Bizim için avantaj olur diye kılıç işi. Ay, what the fuck. Lan gelsene. Şerefsiz. Ay, Allah belanı versin senin ya. Kitap var elimde. Kitap okuyacağım. Çok şeyimdir. Kitap okuyan biriyimdir. Şaka yaptım. Hiç okudum. <clears throat> Hay Allah belanı versin senin. Gelsene lan. Allah senin belanı versin. Kendimi öldüreceğim. on beş dakikayı geçerse burada bırakırım ben videoyu, tamam mı? Gel lan şerefsiz. Abi yüz, bak böyle adamları hiç sevmiyorum ya. İki saat armut gibi şey yapıyorlar ya. Kalıyorlar orada ya. Şimdi git, gitsem ben yanına bu şerefsizin kırk saat sürür. Şimdi ben gideceğim şerefsizin yanına. Gel bakayım buraya sen. Allah senin belanı verecek. Gel buraya gel. Video video anladın mı? Video video. Anladın mı? Anladın mı? Video gel buraya. Allah'ın cezası. Ay. Nerede? Şerefsiz aşağı mı indin? Arkalanırsam hiç şaşırmayacağım şu an. Tam arkalanacak durumdayım. Lag olması da kötü olur zaten orada. Kaç kişi kestim lan ben? Bayağı kişi kestim. Aman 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 aman. Her bir gün e, ben şöyle P V P atayım derken sadece bu chest'i almıştım. Bu chest'ten deathmatch'e kalmıştım. Sadece bu chest'i almıştım. Aynen sadece bunu almıştım. Bir dakikası var. Adamla kessek bir dört on dörtte biter. Aynen. Adam kaçmazsa kesersek. İnşallah keserim ya. <coughs> Ee, böyle P V P P V P. Bakın. Keşke Minecraft P'de de şey olsa, jitter click. Bak bak bak, jitter click'e bak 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 bak, şuna bak. Zaten bir şuna bak. Zaten jitter click olsa ben ee, çok şey ol, olurdu. Abi ellerim terli şu an, uzun zamandır video çekmeyince insan çok içi biraz tuhaf oluyor. Arkadaşlar bu kılıçları ben düzenledim. Yani aslında bu plastikin normal peki değil yani. Bu plastikin normal peki şey böyle ee, balıklı. Aha, zaten bir sıfır sıfır üçte var. Ee, bir sıfır sıfır üç, bir sıfır sıfır. Onlarda var zaten. Plastike bakın, bunlar şey gibi. Ee, balıklar tarzı. Hı hı. Şu an lag oldu. iki saattir bekliyoruz ve hiç kimse... Aha, adam aşağı inmiş. Ben buna zarar verirsem giderek çok güzel olur. Verdim, verdim zarar verdim. Verdim zararı, verdim zararı, verdim zararı. Kesti beni, kes. Aa, kesmemiş. Ah, bir dakika. Adam laga girmiş. Abi adama vuramıyorum, görüyorsunuz değil mi? Bakın yüzde yüz böyle böyle lag olmaz olsun ya. Bu ne abi ya? Bak kek koysam adam yiyecek. O yüzden hiç şey yapamayacağım. Gel buraya, gel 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 gel. Kestim. Çok güzel. Ee, daha çok böyle video gelmişsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Tabii ki de buna beş like geldiği anda yeni bir video atacağım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.